İftira şereften, namustan yoksun olan birinin yapacağı iştir. Alçaklıktır. Bu gizli tanık bununla ilgili nasıl bir ifade vermiş biliyor musunuz? Kenan Tekdağ sözde yüksek bürokratlarla ve yargı mensuplarıyla yaptığı görüşmelere bir kadın spikeri götürmüş. Ela Rümeysa Cebeci var ya, hani bu uyuşturucu müptelası asalak kadın var ya. Kenan Tekdağ alçak gizli tanığın ifadesine göre bu Ela Rümeysa'yı almış, yüksek bürokratlara ve bilmem kimlere götürmüş. Belge var mı? Yok. Tanık var mı? Yok. Görüntü var mı? Yok. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir yayında daha birlikteyiz. Biz Özışık ailesi olarak özellikle Süleyman Özışık ağır iftiralara maruz kaldı. Hatırlayın. İliklerimize kadar hissettik bize atılan iftiraları. Ve Süleyman Özışık buna dayanamadı. Kaldıramadı. Hastalandı ve hayata veda etti. İftiranın ne kadar yaralayıcı olduğunu yaşayan bilir. Biz yaşadık, biliriz. Bize atılan iftira, Kenan Tekdağ'a atılan iftiranın yanında minnacık kalıyor, minnacık. İftira şereften, namustan yoksun olan birinin yapacağı iştir. Alçaklıktır. Ortada delil yok, belge yok, tanık yok ama çamur var. İftira var ve o iftiranın peşine takılan şerefsiz ordusuyla yapılan linç kampanyası var. Bu yayında susmayacağım. Çünkü susarsam, konuşmazsam, tanıdığım, bildiğim bir insana atılan iftiraya karşı sessiz kalırsam ben de bu rezilliğin, bu alçaklığın, bu şerefsizliğin ortağı olurum. O yüzden susmayacağım. Yerimi de, tavrımı da, tarafımı da bu videoda ortaya koyuyorum. Ve sizi şahit gösteriyorum. Susmayacağız. İftira kampanyalarına karşı sessiz kalmayacağız. O zaman hadi başlayalım. Yakın geçmişte en alçak, en şerefsiz, en adi iftiralara maruz kalan biri olarak söylüyorum bunları. Bu konuşmayı yaparken içim acıyor. Cezaevinde eli kolu bağlı çaresiz bir baba, bir hukukçu, bir yönetici, en önemlisi bir insan şerefi ve namusu üzerinden hedef alınıyor. Hem de neyle? Yüzü olmayan, hesabı sorulamayan bir gizli tanık iftirasıyla. Kenan Tekdağ bu iftira karşısında açıklama yaptı.
Yaptığı açıklamada diyor ki, bu ahlaksız iftiraya karşı bir açıklama yapma durumunda kalmış olmaktan dahi utanç duyuyorum. Nasıl ağır bir cümle biliyor musunuz? Kenan Tekdağ burada ismini değil, şerefini, namusunu, onurunu, haysiyetini savunuyor arkadaşlar. Geçmişte bizim yaptığımız gibi haysiyetimizi, onurumuzu savunduk biz yıllarca. Kenan Tekdağ'ın hakkındaki iddia ne peki? Sözde arkadaşlar lütfen rica ediyorum. Evlerinizde, ailelerinizin içindesiniz. Bu adam yıllardır medyanın içerisinde çok güçlü bir isim. Ne yapmış bu gizli tanık, bununla ilgili nasıl bir ifade vermiş biliyor musunuz? Kenan Tekdağ sözde yüksek bürokratlarla ve yargı mensuplarıyla yaptığı görüşmelere bir kadın spikeri götürmüş. Ela Rümeysa Cebeci var ya, hani bu uyuşturucu müptelası asalak kadın var ya. Kenan Tekdağ adı, sanı, cismi, cinsiyeti belli olmayan bu alçak gizli tanığın ifadesine göre bu Ela Rümeysa'yı almış, yüksek bürokratlara ve bilmem kimlere götürmüş. Allah kabul etmesin. Düşe düşe buraya mı düştü Kenan Tekdağ? Ya gücünün zirvesinde olan bir adamın buna ihtiyacı mı olur? Allah aşkına ya. Habertürk elinde, Bloomberg elinde, temsilcileri var. Onun gidip görüşmeye ihtiyacı mı var? Ve güya yaşandığı iddia edilen bir ilişki üzerinden ne yapmış Kenan Tekdağ? Çıkar sağlamış. Ne çıkarı birader? İşte onu kimse bilmiyor. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin, Allah belanızı versin. Belge var mı? Yok. Tanık var mı? Yok. Görüntü var mı? Yok. Bir SMS veya WhatsApp mesajı var mı bu konuda? O da yok. Hiçbir şey yok. Sadece çamur var, sadece iftira var, sadece alçaklık var, sadece şerefsizlik var. Başka hiçbir şey yok abi. Allah belanızı versin değil mi? Allah belanızı versin milyon kere. Ve o çamurun içine özellikle bir kadın ismi sokuluyor. Özellikle. Ela Rümeysa Cebeci. Neden? Çünkü o iftirayı büyütmenin, o alçaklığı, o şerefsizliği, o namussuzluğu büyütmenin ucuz yolu bu işin içine bir kadın sokmak. Eğer birine bir iftira atacaksan cinsellik ekle, kirlet, yay, sonra da milletin önüne at, deyin ki bak ne yapmış. Yapılan bu. İşin içinde cinsellik olunca alıcısı çok olur nasılsa. Sat gitsin anasını satayım. Gerçekler ortaya çıkana kadar herkes tepinip dursun bu kirli alçak yalanın üzerinde. Herkes tepiniyor.
Kenan Tekdağ cezaevinde demir parmaklıkların ardında bu iftirayı çürütmeye çalışıyor ya. Cezaevinde adamın eli kolu bağlı. Yalana, iftiraya karşı ancak açıklama yaparak mücadele edebiliyor. Başka bir şey yapamıyor. Sesini yükseltemiyor. Bana bir başka namuslu gazeteciye gönderiyor mesajı. Diyor ki arkadaş benim açıklamam bu. Ve diyor ki Ela Rümeysa denilen o asalak kadın sadece işe alım sırasında Show TV'de 15 dakika gördüm. Yanında da Show TV'nin genel yayın yönetmeni Rıdvan Bıyık vardı diyor. Bu kadar. Bu kadar. Ki kime sorduysam herkes aynı şeyi söyledi. Kenan Bey 15 dakikadan fazla bu kızı görmemiştir. Ya da başka bir eleman. Muhatap olmaz. Muhatabı genel yayın yönetmenidir. Başka biri değil. Kenan Tekdağ bunu alacak yanına bir çıkar sağlamak amacıyla yüksek bürokratlar. Ulan çok daha ağır konuşacağım da hani burada da çok büyük saygısızlık etmek istemiyorum. Ulan aşağılık yaratık. Herkesi kendin gibi mi zannediyorsun? Herkes sen mi? Sende namus, şu kadar namus olsa, bu kadar haysiyet olsa ismini gizlemezdin. Çıkardın, delikanlı gibi konuşurdun. Niye gizliyorsun kendini? Hiçbir görüşme yok, mesaj yok, telefon konuşması yok. Bir şey yokken bunu nasıl uydurabiliyorsun ya? Ve işin enteresan tarafı bunu aldılar büyük haber diye patlattılar, biliyor musun? Ya adam açıklama yaptı. Ne desin bunun üzerine yani? Daha neyi ispatlasın? Yok yani, bir görüşme yok diyor. Kenan Tekdağ da biliyor bir suç isnadıyla karşı karşıya olmadığını. Ahlak cellatlarıyla karşı karşıya olduğunu o da çok iyi biliyor. Bir suç yok ortada. Sadece ahlak cellatları çıkmış, kesip biçmeye çalışıyor, yok etmeye çalışıyor. Ne yapsın? Elinden bu kadar geliyor. Ancak açıklamayla yetinebiliyor. En güçlü olduğu dönemde önüne takla atanlar bugün Allah korkusunu da kul hakkını da bir kenara bırakıp bu iftiraları pazara çıkarmış, pazarlıyorlar. Bakın Kenan Tekdağ ne yapmış diye. Aa, ooo, ulan düne kadar siz bu adamın önüne eğiliyordunuz. Düne kadar odasına girmek için kendinizi yırtıyordunuz. Ha, Kenan Bey diyor ki bu konuda Allah'ın adaletine ve adil insanların adil şehadetine sığınıyorum.
Allah'ın adaleti er ya da geç tecelli edecektir. Ama adil insanların şehadeti karşılık bulacak mı? Birkaç kişinin dışında ondan şüpheliyim. Benim tanıdığım, bildiğim, saygı duyduğum, bakın tekrar söylüyorum, saygı duyduğum Kenan Tekdağ'la ilgili benim şehadetim şudur kardeşim. Kenan Tekdağ iddia edilen o şerefsizliğin içinde olacak bir adam değil. Güç elde etmek, öyle mi? Kenan Tekdağ bir imparatorluğun başındaydı. Gücün zirvesindeydi. Bir salağın kıçıyla güç elde edecek bir adam değildi ya. Bir salağın kıçıyla, kıç kıç. O kıçla güç elde edecek bir adam değildi. Babaydı. Evlatları var. Bunu ortaya atan aklın o kıç kadar aklı olmamalı ki böyle bir iftiraya başvurdu. Başka ne denilebilir? Ya defalarca söylüyorum. Birileri bana diyor ki ya sen niye konuşuyorsun? Kardeş dedim ya susmayacağım. En zor günümde bu adam suçlu dahi olsa elini omuzuma koymuş bir adam. Tamam. Suçlu bile olsa vallahi de billahi de tallahi de arkamı dönmem ve de haksızlık karşısında da susmam, susmayacağım. Avazım çıktığı kadar da bağıracağım. Bu da böyle biline. Kim ne derse desin. Kim neyle yargılarsa yargılasın. Hadi bana eyvallah.